Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi Andırın'ın Gökgedik köyünde yüz on bir yaşını yaşamış. Dişini dişemiş. Hafızası maşallah yerinde. Hatun anamız, nenemiz Şerife Nurdoğan'la beraberiz. Hı.
Başka bulamazsam tenger içerim. Ölürüm alırım cennetim seni diye. Cennet almış, cennet almış.
Evet.
Konuşuyorlar.
Otlarla motlarla da uğraştın herhalde. Daha daha otların hepsini biliyorum.
Bileyim ya.
Hangi ot ne işe yarar?
Ne bileyim ya, çok konuştum.
Unuttu bile. Herkese bir şey tavsiye ediyordun değil mi? Şunu için diyordun, şunu yiyin.
Abdurrahman var. Çok şey derdi.
Çok mu severdin sen?
Sen şurada benim yanımda otur da gel öteye git oraya git. Geçince git oraya.
Hmm.
Sen şurada benim yanımda otur da konuş.
Evet.
Abdurrahman iyidir.
Şeyleri. Gençliğinde ne yedin?
Gençliğinde maşallah sağlıklı kalmışsın, bu yaşa kadar gelmişsin. Ne yerdin, nasıl beslenirdin? Ne ekerdiniz, ne biçerdiniz, köy yerinde ne yetişirdi?
Her şey
Hı.
nerede bu?
Hmm. Sen seni çıkartamıyor ki.
Berk konuş, berk bitiyor.
Her zaman olurdu diye bir yarın yemezdik yine. Oo.
Ba- bahçeleri
Para pancar topladı.
Elden bir bağırıyor. Ben bunu yemem, bunun içinde cilo var diyor. Cilo var, cilo. Cilo da karaca varmış. Ama anam işte diyor. Hemen tabii. Çakır, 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 çakır. Orada dönermiş, Nimet de Maraş'ta dönermiş. Nimet elini bir işe vuramamış. Nimet orada öyle dönmüş. Çocuğu.
Sen e, annenin babanın ilk çocuğu sen miydin?
İlk çocuğu benimmiş.
E, ondan sonra?
Ondan sonra da işte Serdoğuç olmuş, Nilgün olmuş.